Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yılbaşı için video çekeceğiz. Size söz verdiğim gibi yapmaya çalışıyorum. Bu haritaya kuzenim de gelecek. Böyle saklanmalı kaçmalı bir bölüm olabilir. Bunun daha fazla bölümünü istiyorsanız yazabilirsiniz. Hile yapacağım ama haberi yok. Birazcık sıkılacak ama olsun, yapacak hiçbir şeyimiz yok. Şimdi eşyayı ona verelim. Ebe o olacak. Bize özel, yani izleyicilere özel olarak. Sana şöyle bir gel. Şunu atayım. Ebe sensin. İzleyicilere özel olarak. Hayır hayır. Arkadaşlar buraya. Tamam arkadaşlar, o saymaya gitti. Şöyle kapıları açalım. Dediğim gibi bir tık hileli olacak. Geldiği an direkt izleyici moduna geçeceğim. Ve de yaratıcı moduna. Arkadaşlar bitirdi galiba. Biz bir izleyiciye geçelim. Yani ne olur ne olmaz. Hızlıdan bir şey olmasın. Yüksek ihtimalle buraya gelecek. Evet arkadaşlar, buraya geldi. İzleyiciye geçmeseydik ölecektik. Şu an burada olduğumu bilmiyor. En yukarıya çıkalım. Sadece evin içi yok arkadaşlar. Dışarısı da var. Dışarısı bir orman. Orada saklanabiliyorsunuz. Ben düştüm gibi şu an benim ismimi görmez bu adam. Ya hayatta kalmaya geç. Eğil. Bizi inşallah görmemiştir. Gördü galiba. Geliyor. Bir şeyler yapıyor şu an. Şöyle gidelim.
Ne yapıyor bu? Aga çıktı. Kaç. Buraya gelecek. Şöyle bir izleyiciye geç. Hop. Şu anda orada bekliyor. Nerede bu? Oraya gidiyor. Oraya gidiyor. <laughs> Yok. Kimsecikler yok. Arkadaşlar. Birazcık da ormana falan gidelim böyle. Ya da bak ormana gitmeyip de şu evin önünde mi dursak? Yok, bu geldi yine. Ormana mı gidiyor? Evet, ormana gidiyor. <laughs> Yine üste çık. Evin direkt üstündeyim şu an. Hop. Aa, yukarıya falan mı çıkacak acaba? Ne yapıyor ki? Evet, orada. Ebeler eğilemez ama ebe olmayan yani kaçan eğilebiliyor. Şöyle aşağı atla. Şöyle yukarıda olduğumu falan düşünüyor olabilir. Ağaçların üstünde genel olarak gezinelim. Bu ne o? Bu da yukarı çıkmış bu. Burada dursak güvenli mi ki? Bence değil. Şunlar elimizde dursun. Oo, orada bekliyor. Her an öldürebilir. Şu sabah olmasın, bir gece yapalım. Gece daha zor oluyor. Hatta fırtınalı yapalım. Önümüzü daha zor görelim. Ne yaptı bu, sabah mı yaptı ya? Ya yine mi sabah yapacak bu?
Şöyle üstüne gezelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar görmedi. Gitti. Sonra biz eve doğru gidelim. Oradan eve çıkacak yüksek ihtimal. Biz de buradan şöyle gidelim. Bu yarısı ne yapıyor burada? Burayı sizin için tasarladım. Ne? <laughs> Bulamayacak galiba. Aa, burayı keşfetmiş. Burayı bilmiyordu galiba. Şöyle eğil kalk yaptım. <laughs> Ay, görüyordu. Ya gidelim de görmesin. Onu takip edeceğim bu arada bir süre. Gördü mü lan bu? Ne oluyor? Ya arkadan vuralım. <laughs> Dur bir vurduk. Neredesin ya? Hala görmüyor. <laughs> Görmüyor lan. Nasıl görmüyorsun? Yürü kaç. Takip edecek mi? Nerede şu an? Kayboldu adam. Bir anda bizi avlıyormuş bir de. Ama şu an tam olarak nerede onu bilmiyorum işte. İçeri girelim.
Oo, geliyor. Hayır, hayır, geliyor arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Yandık oğlum. Allah. Oo, bıraktı bizi. Biz bence şöyle çıkalım yukarı. Ne yaptık ki? Kaçtık bu arada. Geliyor. Arkadaşlar geliyor. Kaç kaç. Gelmeden yok ol. Ay. Arkadaşlar şöyle gece yapalım. Ya biraz takip edelim. Ne yapmaya çalışıyor kendisi. Ben bence tuvalete gideyim. Tuvalete gidersem buraya gelecek. Hop şöyle duralım. Şuraya gelmesini bekleyelim. Gelmeye başladı galiba. Evet geliyor. Galiba ama. Arkadaşlar. Buraya yüksek ihtimalle gelecek zaten. Kaçar yolu yok. Nerede şu an? Arkadaşlar ben bir izleyiciye geçeyim. Aga geliyor. Geliyor. Geldi. <laughs> Bakıyor şu an. Onun asla yapamayacağı bir yer var. Bir ben çıkabiliyorum buradan. Hızlı bir şekilde buraya o da gelemez. Aa ben öldüm. Öldüm. Arkadaşlar. Lan nasıl olur? Arkadaşlar.
Aşağı bak. <laughs> Oha. Dur, o öldüremediği için olmuyor. Ama bize çok pis kızabilir. Biz nasıl öldük ama yani öyle bir şey de var. Büyük ihtimalle ne oldu öyle falan diyecek. Kızacak ya. Nasıl yani falan yazacak. Arkadaşlar pes dedi. Biz o zaman yukarı çıkalım ve ebe biz olalım. Yanıma gel. Gelsene oğlum. Ya durmuyor ki. Duymuyor oğlum, duymuyor ya. Ya gelsene, dur dur. Ver ver. Ya versene oğlum, nereye gidiyorsun? Ver ver. Ver. Ben ebeyim. Ben ebeyim. Arkadaşlar şimdi biz ebeyiz. Tabii ki de tekrar hile yapacağız. Eğileceğiz falan filan. Farkında olmadan tak şak bitti. Nasıl yani diyecek. Hava durumumuz da şey olsun. Sonra diyelim. Arkadaşlar şuraya doğru gidelim. Şuradan izleyiciye geçeceğiz. Evi araştıracağım. Falan yapacağım. Şu an burada mı? Galiba değil. Bir tuvalete bakalım. Ben göremedim. Şöyle şuraya bakalım.
Arkadaşlar burada bekliyormuş. Nasıl içeri girdi ki bu? Bu da mı izleyici moduna geçiyor? Hile yapıyor galiba. Hile yapıyor galiba. Arkadaşlar. Bak sen. Biz şu ağaçtan şöyle bir çıkalım. Anladı mı acaba ya? Ama ben sanmıyorum, oraya nasıl girdi ki? Burası kilitliydi. Anahtar buldu galiba. Buton falan buldu. Öyle girdi. Başka bir seçenek yok. Allah ben düştüm. Ya da blok kırdı altına doğru. Bak o olabilir işte. Ben de diyorum nasıl girdi bu adam? Ya orada zaten bir blok boşluk. Arkadaşlar <laughs> burada da yok mu? Şöyle bir baksak görür müyüz onu? <laughs> Arkadaşlar orada bekliyor. Orada bekliyor. Orada bekliyor. Arkadaşlar <laughs> geri çekelim bu arada. Bu oyunu bırakırım diyordur içinden. Bu sonu galiba. Ne diyecek yüksek ihtimalle, nasıl falan. Şöyle şunu koy buraya. Tekrar eve alacağım. Tekrar ebeyim. Arkadaşlar bence eğlenceli. Sen o bloğu koy. Duymuyor ki. Bloku yerleştir. Gidiyoruz. Bu sefer nereye gidiyor? Evde takılmayacak anladığım üzere.
Böyle zor oluyor. Şöyle bakalım. Arkadaşlar orada galiba. Arkadaşlar eğilmemiş. Görmemezlikten geleyim mi? Eğildi. Galiba eğildi ya da uyudu, bir şey yaptı. Arkadaşlar şöyle bir şey yapayım mı? Bak köylüler içeriye girsin lan. Arkadaşlar şöyle bir uyu. Arkadaşlar kaçabilir ki, niye kaçmıyor? Kaçtı galiba. Arkadaşlar kaçmaya çalışıyor. Nereye kadar kaçabilir ki? Nereye kadar kaçabilir ki? Nereye kadar kaçabileceksin? Nereye kadar? Allah. Lan buradan mı gitti bu? İzini kaybettirmiş gibi yapalım. <laughs> Yok. Arkadaşlar. Yüksek ihtimalle nasıl yani falan diyordur. Aşağıda atladı. Ben şurada bilgisayar oynuyormuş gibi yapacağım. Duydum bilgisayarı da ya. Ama oynayacağım. Bilgisayar oynayacağım. Bilgisayar oynayacağım. Düt düt düt.
Arkadaşlar, burada kapı açılmış. Gene mi buraya girdi yoksa? Yok, bu sefer burada değil. Durun, bir anda izleyiciyle gitsem ne olur? Ya burada bekliyor. Ağacın üstüne çıksam anlamaz bu arada. Evet, tam şu an burada gitmeye çalışıyor diye diye. Onu takip edelim. Etrafa bakılıyor olabilir. Ya da ağacın şeyde saklanıyor olabilir dedim. Duruyor bir yerde. Arkadaşlar, bu son tur olabilir. Direkt hızlıdan bitirelim mi bu adamın işini ya? Kuzenimin işini bitirelim mi? Çok da bir şansı kalmadı zaten. Bana saldırdı. Hayır, edebilirim. Neyse, o yazana kadar arkadaşlar 75 like istiyormuş. Abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu yılbaşına özel bir videoydu. Görüşürüz.